Aslında Demokratlar Nevada'daki senato seçimini kazanamasalardı şu anda belki de ülkenin Macron'la Biden görüşmesinden de önce en önemli gündem maddesi Georgia'daki seçimler olacaktı diyebiliriz. Çünkü Georgia'daki seçimler karar verecekti senatoda kontrolün kimde olacağını, ama Nevada'daki seçimleri de kazandılar, Pensilvanya'yı kazandılar. Zaten şu anda 50 senatör sayısına ulaşmış durumdalar. Bundan sonra demokratlar açıkçası Georgia'yı kazanmasalar da senatonun kontrolü demokratlarda olacak. Ama bu gene de Georgia'daki seçimin önemini çok çok azaltmıyor. Demokratlar 51 sayısına ulaşmak istiyorlar. Şu anda senatodaki dengeyi çözen isim Kamala Harris, başkan yardımcısı. İşte bu çerçevede de eski başkan Barack Obama bir kez daha Georgia'ya gidiyor. Raphael Warnock, demokrat senatörün yeniden seçilebilmesi için destek verecek. Georgia'dan gelen seçimle ilgili haberler aslında demokratlar için iyi diyebiliriz. Çünkü erken oy verme sürecinde 1 milyondan fazla kişinin şu ana kadar oy verdiği belirtiliyor. 6 Aralık'a kadar oy verebilecekler. 6 Aralık'ta herkes, artık oy kullanmayanlar o sürece kadar sandığa gidip oy kullanmak durumunda. Erken oy kullanmak genelde çoğunlukla demokratlara yarıyor. Cumhuriyetçi kanatta aslında çok bir heyecan sezilmiyor. Zaten çoğunluğu kaybettiler. Yani Georgia'yı kazansalar bile Senato'da çoğunluk demokratlarda, kontrol demokratlarda olacak. Bununla birlikte seçim süreci, ara seçimden sonra tartışılan bir konu da 2024 başkanlık seçimiydi. Hala da tabii o konu gündemde ama biraz alt sıralara düşmüş durumda. Onunla ilgili anketler yapılmaya başlandı, devam ediyor. Son dönemde yapılan bir anket dikkat çekici. Başkan Biden'la muhtemel rakibi bu sefer Donald Trump değil de Ron DeSantis olursa oyunuzu kime verirsiniz şeklinde sormuşlar seçmenlere. Ve ilk defa iki isim %42-42 çıkmış, eşit çıkmış bu ankette. Eylül ayında benzer bir ankette Biden Ron DeSantis'in 5 puan önündeydi ama bu sefer 42-42. Peki ankette başka ne yanıtlar var? %11'i ankete katılanların, ki hiç de azımsanmayacak bir oran, başka bir isme, başka birine oy vereceğini belirtmiş. Bununla birlikte Donald Trump şu ana kadar başkan adaylığını açıklayan Cumhuriyetçi Parti'de ilk ve tek isim, ona destekte %54 çıkmış Cumhuriyetçi seçmen tabanında, ki daha önce %60'ın üzerinde destek vardı Donald Trump'a. Daha seçime uzun bir süre var diyebiliriz. Bunun gibi anketler çok yapılacak. İşte o anketlere göre büyük ihtimal partiler yönlerini, seçmenler de yönlerini belirleyecek gibi Mehtap.